Muhterem misafirlerimiz,
Sayın komutanlarımız,
gürbüz sporcularımız, askeri liselerimizin dokuz yüz otuz sekiz otuz dokuz ders yılının spor birincilik müsabakalarının mükafat dağıtma törenini açarken sporun yüksek hedeflerini, şumullü ve geniş manasını huzurunuzda tekrarlamayı fazla buluyorum. Türk gençliğinin açık hava spor meydanlarında nasıl ve niçin yetiştirilmesi lazım geldiğini bizlere çok sarih bir şekilde gösteren milli şefimizin ve Sayın Mareşalımızın birer vecize halindeki emirlerini hepimiz biliyoruz. İşte şu gördüğünüz askeri liseler gençliği bu yüksek direktiflerden alınan ilhamla her gün bir ibadet gibi spora çalışmak mecburiyetini hissetmişler ve bu değerli zevki duyma ve tatma başlamışlardır. Bütün bu spor şubelerinden yirmi yedi puan alarak en çok muvaffak olan Kuleli Askeri Lisesi, Askeri Lise, Liseler Spor Birincisi olarak Müfettişlik Kupası'nı kazanmıştır. on yedi puanla Maltepe Lisesi ikinci, on altı puanla Deniz Harp Okulu ve Lisesi üçüncü, on üç puanla Bursa Lisesi dördüncü olmuşlardır. Kıymetli evlatlarım, geçen ders yılında gösterdiğiniz bu devamlı çalışmadan ve muvaffakiyetinizden dolayı sizlere ayrı ayrı teşekkür eder. Ve sizlere yetiştiren değerli spor öğretmenlerimize de teşekkür ve sizleri yakından görmek zevkini duyan ve törenimizi yüksek huzurlarıyla şereflendiren büyüklerimize sizler namına minnet ve şükranlarımı arz ederim.
İstanbul Valisi Lütfi Kırdar ve İstanbul Komutanı Halis Bıyıktay okulların muvaffakiyetlerini tebrik ediyorlar. Kuleli Spor Öğretmeni müfettişlik kupasını alıyor. Atletizmde en çok madalya alan Deniz'den Halit.
Birinci Kuleli Lisesi, ikinci Bursa Lisesi. Fo- Futbol. Peki. Birinci Maltepe Lisesi, ikinci Kuleli Lisesi. Voleybol. Birinci Kuleli Lisesi. Disk atma. Birinci Kuleli'den Hayri.
İkinci Deniz'den Necmi. Gülle atma. Birinci Deniz Harp Okulu ve Lisesi'nden Bülent. İkinci Deniz Harp Okulu ve Lisesi'nden Necmi. Cirit atma. Birinci Bursa'dan Sabahattin. yetmiş dokuz kilo. Birinci Kuleli'den Hasan Coşkun. İkinci Maltepe'den Necdet. seksen yedi kilo. Birinci Kuleli'den Osman Eskin. İkinci Maltepe'den Abdurrahman Sertbaş.